Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Golü üstte süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalıştı. Kendi kalesine attı. Havadan vuruş. Durum 2-1. Şanssız direkten sekiyor. Harika kurtardı. Yok böyle bir gol. Ceza sahasına doğru skor 3-2. Çekişme had safhada. Alta doğru vurdu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. İşte gol! İşte gol! Üstten gol peşinde. Direğe işte bu kadar. Rakibinin altından gol peşinde. Atak başlatmaya çalışıyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Sürekli 90'ı görüyor. Yok böyle bir gol. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Gözden kayboldu. Maç şimdi 5-5. Maçta şimdi son 45. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güç engelleyici kullandı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kafayla şut çıkardı. Maç oldu. Bir kafa ve gol. Golü üstten arıyor. Mükemmel bir kafa golü. Oradan golü var. Bu gole şapka çıkar. Yerden gol arıyor. İşte gol. İşte gol. Ceza sahasına doğru tam 90'a taktı. Süper kurtarış. İyi vurdu. Çivi gibi çaktı. Ceza sahasına doğru. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Artık son düdük bekleniyor. İşte son düdük.